Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'in Menderes bölgesinden sesleniyoruz ve Menderes bölgesinde orman ürünleri sektöründe faaliyet gösteren Erdem Bey ile birlikteyiz. Şimdi Erdem Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz.
Merhabalar Erdem Bey, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sizleri ve güzel İzmir'i gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Bu sektöre nasıl başladınız?
Ee, bu sektöre bin dokuz yüz doksan altı yılında normal bir marangoz atölyesinde e, başladım çırak olarak. E, bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum bu arada. E, erken yaşta sanayiye girdim. E, atölyelerde çıraklık ve kalfalık yaptık. Ondan sonra e, lise öğrenimi sanat okulu mobilya dekorasyon bölümünde okuduk. Yine yaptığım, çıraklık yaptığım işi okudum. Firmada tezgahtar olarak çalışmaya başladım. Mobilya dekorasyon malzemeleri satıyorduk. Tezgahtarlıktan e, yirmi yaşıma kadar tezgahtar olarak devam ettim. Sonrasında asker dönüşü e, bu firmada hırdavat aksesuar olarak Pazarlamaya çıktım. Ege bölge sorumlusuydum. E, bir on yılda orada mücadele ettik. Bu işin pazarlamasını yaptık. Yaptığımız işte laminat parke, laminat, mobilya aksesuarı, hırdavat, yonga levha ürünlerini pazarlıyorduk. E, hayat bu şekilde devam etti. Bir on yılda e, başka bir firmada yine hırdavat toptancı olarak e, Ege bölgesinde pazarlamacılık yaptık. Sonra kardeşimle beraber e, iki bin on altı yirmi dokuz Ekim'de Mavi Orman Ürünlerini kurduk. Sunta M D F e, işi yaptık. Sunta M D F'nin yanında hırdavat'a da koyduk. En son olarak beşinci yılımızda da Bulikep diye bir e, ikinci firmamızı kurduk. Burada da ayna imalat yaptık. Bu nasıl geldi bizim aklımıza? Sunta'yı satıyoruz, yani yonga levhayı satıyoruz. Hırdavat aksesuarı satıyoruz. Bunların birleşmesinden e, tüm Türkiye'ye biz ne satabiliriz, ne verebiliriz, nasıl hizmet verebiliriz? Bunun çabasını verdik. Arkasından böyle bir ayna işi çıktı. Yonga levha üstüne ayna yapıştırarak bu sektöre girdik. Ama şu anda e, tüm ürünleri, tüm özel ölçüleri, istediğiniz, müşterinin istediği her türlü aynayı yapabiliyoruz.
Evet.
Şu anda ayna imalatına devam ediyoruz yani.
Sektöre başladığınız yıllar aslında yirmi beş yılı aşkın süredir bu sektörün içerisindesiniz. Hem çırak olarak başladınız, işi iş yerinde öğrendiniz. Hem de bu işin aslında eğitimini aldınız ve e, uzun yıllardır da bu sektörde faaliyetlerinizi sürdürdükten sonra kardeşinizle birlikte neden kendi işletmemizi açmayalım diyerekten iki firma kurdunuz aslında.
Aynen öyle. Evet.
E, biri Mavi Orman Ürünleri. İlk olarak Mavi Orman Ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Burada sizden alabileceğimiz hizmetler nelerdir?
Mavi Orman Ürünlerinde ilk etapta şu şekilde açtık. Ee, hırdavat, yani düşük maliyetli sunta, M D F, yonga levha e, satabilmemiz için biraz böyle bir öz sermayemiz gerekiyordu. O da bizde maalesef e, yoktu. Birazcık böyle bir acılı dönemlerimiz geçti çocukluğumuzda. Hırdavat işi biraz daha e, düşük maliyetli olduğu için ilk önce hırdavatla başladık. Hırdavat dediğimiz olay ne? Aksesuar, kapı kolu, kilit, menteşe tarzı ürünler satmaya başladık ve düşük maliyetli. E, iki sene sonra biraz daha böyle firmamız toparlanınca, Mavi Orman Ürünleri ve hırdavat biraz daha kendini iyi hissedince e, arkasından yonga levha, sunta M D F işine girdik. O da büyük tabakalar, yani mutfağımızın kasası, yatak odamızın kasası, dolapların yapıldığı üründür bu ve maliyetli bir üründür. E, sonra o işe girdik. Bu şekilde devam etti. Ama ilk önce hırdavatla başladık.
Evet. E, ilerlettiğiniz işlerinizi zaten ilerletmeye de devam etmeyi planlıyorsunuz. İnşallah çok daha güzel yerlerde ilerleyen yıllarda sizi görürüz.
İnşallah.
Peki bu ürünleri tasarlarken, üretirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi en sonki e, olayımız şu. E, Sunta M D F herhangi bir tasarım gerektiren bir şey değil. Çünkü biz mobilyacılara hizmet verdiğimiz için bir tasarımlık bir durumumuz yok. En son e, Hırdavat ve Sunta'nın birleşiminden Bulike firmasını kurduğumuz için şu anda tasarımları sorarsak e, ayna konusunda şu an Türkiye'de yapılmayan bir işi yapmaya başladık. E, antik doğal taş, limra taş dediğimiz ürünler var. E, aşağı yukarı yedi bin yıllık taşlardan meydana geliyor. Siz de zaten gördünüz. Çini seramik ürünlerimiz var. Bunlar da fırında yapılıyor. Ama buradaki tasarımı Sunta, M D F, Yonga Levha veya Hırdavat değil. Ayna konusunda e, Büyük gelişme kat ettik diye düşünüyorum. E, inanılmaz şeylerimiz var. E, tasarımlarımız var. Bu Ar-Ge konusunda da e, çok fazla arkadaşımız çalışıyor. Bu şekilde devam ediyoruz.
Aslında çok güzel bir geçiş yaptık. Tasarım dediğimizde mavi orman ürünleri değil de daha çok Blue Cape firmamızda yaptığımız aynalar konusunda daha çok tasarım gerçekleştirdiğimiz evet. ve bu konuda zaten çok büyük bir araştırma yaptığınızı söylediniz. Zaten biz buradaki aynaları gördük. İzleyicilerimizin de beğenisine sunacağız. Aynalar oldukça farklı, çok güzel tasarımlara sahip. E, bu aynaları tasarlarken o zaman nelere dikkat ediyorsunuz diye sorayım size. Özel tasarım yapabiliyor musunuz?
Evet, özel tasarım yapabiliyoruz. Daha çok da e, olmayan bir şeyi yapmak istiyoruz. Mesela bir Jenga ürünümüz var. E, tek tek ağaç parçacıklarını kesip o şekilde bir ürün haline getiriyoruz. E, Çini seramik olayımız var. Çini seramiği herkes e, banyosunda, salonunda vesaire yerlerde kullanıyor. Biz bunu aynanın etrafına denedik. E, bir de antik limra taşı e, bahsettiğim bir ürün var. O da durgun göletlerin altında biriken tortudan meydana gelen bir toz. Onları biz kalıplar halinde taş e, şekline getiriyoruz. on çarpı on ölçülerinde yapıyoruz. Onların üstüne de dijital U V baskı yapıyoruz ve ayna etrafını. Mesela bu e, ülkemizde olmayan bir ürün. En çok dikkat ettiğimiz olay da bu. Olmayan bir şeyi yapmamız. Ayna konusu da biliyorsunuz. Her eve artık beş tane ayna var. Salonda, koridorda, ebeveyn banyosunda gibi yerler. Aynada böyle bir şey oldu ama en çok bizim e, bizi neden e, tercih ediyorlar? Tasarımlarımız çok güzel. E, çalıştığımız ürünler de satan belli. Olmayan bir ürünler olduğu için oradan da böyle bir yüksek bir ivme kazandık. Yurt dışından da çok taleplerimiz var bu arada. E, bir aydır yurt dışı içinde e, görüşmelerimiz sürüyor. E, nasip olursa herhalde bir, bir buçuk aya kadar yurt dışına da bu aynalarımız gidecek bizim.
Evet, tasarım dediğimizde e, hepimizin aklına yeni tasarımlar geliyor. Evet, her yerde ayna var zaten. Evimizde de iş yerlerimizde de ayna kullanmak zorundayız aslında. Ayna ne kadar e, dışarıdan bakıldığında temel ihtiyaç gibi görünmese de aslında temel ihtiyaçlarımızın e, belli başlı e, baş, başında geliyor da diyebiliriz. Yani en başında gelmiyor belki ama evde ayna olmadığında bize bu büyük sıkıntı yaratacak ve özellikle kadınlar aynada farklı bir tasarım istiyorlar. Farklı tasarım da bulmak çok fazla kolay olmuyor. Çünkü çok fazla ayna üreticisi var ama tekrarı düşürülüyor genelde. Siz tasarım konusunda asıl iddialısınız. Zaten tasarımlarınız sayesinde bugün bu noktadasınız ve e, Türkiye genelinde e, anladığım kadarıyla sizlerden hizmet alabiliyoruz. Bunun yanında diyorsunuz ki yaptığımız çalışmalar sonucunda yurt dışında da inşallah aynalarımızı göndereceğiz ve kendi ürettiğimiz aynaları dışarıda da görebileceğiz. Hem bu faaliyetleriniz için teşekkür ederim size başta. E, şunu da öğrenmek istiyorum. Evet, birçok bölgeye sipariş verebiliyoruz ama hangi hesaplardan verebileceğiz? Bir web siteniz ya da sosyal medya hesabınız var mı?
İzleyicimizin e, tamamı bütün satış platformlarından, internet sitelerinden satan bize ulaşabilir. Ama bizim en çok Özen gösterdiğimiz ve üstüne durduğumuz hesabımız Instagram hesabımız. Günümüz, günümüzde e, sosyal mecranın da önemini siz de biliyorsunuz. Bize en çok nereden ulaşabilirler, nereden daha iyi hizmet e, alabilirler derseniz bizim Instagram hesabımız Blue Cape Türkiye. Buradan biz hizmet verebiliriz. En iyi hizmeti oradan verebiliyoruz yani.
Blue Cape İzmir yazdığımızda sizin aynalarınıza da ulaşabiliyoruz. Peki aynalarda değişik tasarımlar yapıyoruz dedik. Ee, Birçok farklı tasarımımız var dedik. Bu aynalar arasında özellikle iddialı olduğunuz bir ayna çeşidi var. Ee, banyolarda kullanılan çini çeşitlerinden biz aynalarda e, üretim yapmaya karar verdik ve tasarımımızı bu şekilde gerçekleştirdik dediniz. Bu aynaların kullanım ömrü ne kadar? Herhangi bir hasar yaratır mı?
Bu aynaların kullanım ömrüne kadar e, ömür boyu kullanabilirsiniz. Ama bu aynadır, düşmemesi lazım. Düştüğü zaman kullanamıyoruz. E, ama ömürlüktür. Çünkü e, çerçevemiz de doğal ağaçtan, fırınlanmış ağaçtan yapıyoruz. E, etrafındaki çinileri, e, çini seramik e, ürünlerimizi de fırınlattığımız için hiçbir sıkıntı yok. E, uzun süre kullanabilirler.
Evet, kırılmadığı sürece zaten aynanın evet. e, tabii ki de kırıldıktan sonra ona yapacağımız hiçbir şey yok ama önemli olan burada zaten taşlara herhangi bir hasar gelecek mi, boyası akacak mı, başka bir şey olacak mı? Özellikle e, bizim ilgilendiğimiz kısmı bu ama zaten bu konuda diyorsunuz ki zaten fırınladığımız için herhangi bir problem yok. Kırılmadığı sürece bizden aldığınız aynaları ömür boyu kullanabilirsiniz.
Evet, kullanabilirler. Şöyle bir durum var. Ayna düşebilir, kırılabilir ama bizim çini seramimize hiçbir şey olmaz. E, çerçevemize hiçbir şey olmaz. Ayna kırıldıktan sonra zaten aynasını da değiştirdiğimiz takdirde yine devam edebiliriz kullanmaya.
Yani yine ömürlük bir kullanım garantisi veriyoruz.
Ömürlük, evet.
Peki şunu öğrenmek istiyorum. Ayna dediğimizde evet farklı bir şehirden de sizden sipariş vereceğiz. Yurt dışından da sizden sipariş vereceğiz ama e, özellikle sosyal mecralardan ya da internet ortamından sipariş verirken aynalar bize ulaşana kadar maalesef kırılmış oluyor. Size böyle bir problemle karşılaşıyor muyuz?
Bizde böyle bir problemle karşılaşmanıza imkan yok. E, neden imkan yok? Çünkü bütün ürünlerimizi biz sandıkta yolluyoruz. Yani on sekiz milim, bu da bizim kendi işimiz olduğu için Mavi Orman ürünlerinde yonga levhalarının içine sardığımız için e, aynalar sağ salim e, Türkiye'mizin her tarafına gidiyor. Ürünlerimizi seksen bir vilayete e, çok rahatlıkla yollayabiliyoruz. Sandıklarda yolluyoruz. Bizim en büyük özelliğimiz şu, e, bizim hatamız olmamasına rağmen bir aynayı biz sandıklarda yollamamıza rağmen ayna kırıldığı zaman o aynayı biz müşterimize hediye ediyoruz. Aynısını yenisini yapıp tekrardan gönderim sağlıyoruz ve bunun karşılığında bir ücret talep etmiyoruz. Sadece bir ayna parasıyla iki tane ayna veriyoruz. Yani paketlememize çok önemli çünkü bizim hatamız değil. Kargo firmaları hata yapıyor, kırıyor. Ona rağmen biz e, aynalarımızı karşılıksız olarak tekrardan yolluyoruz yani.
Aslında bu da sizin en önemli faaliyetiniz aslında arasında yer alabilir. Çünkü bir ayna satın aldığımızda bu kargo firmasından kaynaklanan bir sorun olduğunda maalesef satıcı bununla ilgilenmiyor. Kargo firmasından kaynaklandığını söylüyor ve biz de paramızdan olmuş oluyoruz. Ama siz de böyle bir problemle karşılaşmayacağız. Siz bunun garantisini veriyorsunuz zaten. Sizden aldığımız herhangi bir aynada kargo esnasında bir sıkıntı yaşandığında direkt yenisini gönderiyorsunuz. Bu da bizlere gerçekten güven veriyor. Verdiğiniz değerli bilgiler ve keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim ne var? Ben size çok teşekkür ederim. Star Televizyonu'na da çok teşekkür ederim. Bizleri konuk davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ama ben burada izleyicilerime seslenmek istiyorum. Ee, bizlere ulaşmanız için Instagram hesaplarımızdan Blue Cap Türkiye yazmanız yeterli. Ayna işini biz çok iyi yapıyoruz. Türkiye'mizin her yerine bu ürünleri yollayabiliyoruz. Blue Cap sizin yansımanız.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de orman ürünleri ve ayna ürünleri konusunda güvenebileceğiniz bir firma arıyorsanız gönül rahatlığıyla Erdem Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.